Niye böyle oluyor? Neden mesela sosyal medyada olsun, TikTok'ta olsun, e, gençler, e, hani böyle bu işlere giriyorlar, bu saçmalıklara, yasa dışı bahis için mesela, e, kendilerini kullandırtıyorlar, ne bileyim banka hesapları açıyorlar, kriminal işlere, çetelere bulaşıyorlar. E, neden böyle oluyor? Çok ciddi bir hikaye eksikliği var Türkiye'nin. Gençler bence Türkiye'de hikayelerini kaybettiler. O yüzden aidiyet duygularını da kaybettiler. Kendilerini ne kendilerine ait hissediyorlar, ne memlekete ait hissediyorlar, ne de daha büyük bir fikre, bir ideale ya da onları neşelendirecek, mutlu kılacak bir hayale, hiçbir şeye ait hissetmiyorlar. Gençlere bakıyorum ben, yani önemli ölçüde kafaları karışık, depresifler, e, düşünemiyorlar, odaklanamıyorlar, konsantrasyonları inanılmaz bitik vaziyette. Sosyal medya bağımlılığı çok arttı, uyuşturucu bağımlılığı da çok arttı ve bu çocuklar buralardan çıkamıyorlar. Kendilerini olağanüstü yalnız hissediyorlar. Konuşabilecekleri bir, böyle kendilerine arkadaş gibi davranan ama aynı zamanda da mentörlük, yani bir rehberlik eden bir anne baba yok evde. Ee, olup bitmekte olan bütün bu değişim, bu kaos, bu sarsıcı, her şey değişiyor. Eski tamamen yıkıldı, yeni diye bir şey henüz inşa edilmedi. Bu ara dönem, bu araf dönem. Yani şaşkın vaziyetteler ve burada danışabilecekleri, ha işte şu kişi ya da bu veya da bak ben de böyle olmak isterim, bu hikayenin bir parçası olmak isterim falan diyebileceği bir şey de kalmadı. Bu yalnızlık duygusu yüzünden sürekli ya WhatsApp gruplarındalar ya sosyal medyadalar ya YouTube'da gamerları izliyorlar, Twitter üzerinden gene. Yani oturuyorlar odalarında ya da bir köşede, bilgisayarları varsa, edinebilecek kadar durumları varsa ya da bilmiyorum bir internet kafede bir yerde, e, hani orada sosyalleşiyorlar. Biz eskiden ne bileyim bir pastaneye giderdik, sokakta otururduk ya, merdivenlerde otururduk. Yüksel Caddesi'nde az mı oturduk yani, Konur Sokak'ta, Ankara'da, Bahçeli Evler'deki pastanelerde buluşurduk, üniversite kampüslerinde buluşurduk. Böyle bir şey kalmadı. Böyle bir şey kalmadı ve bu gençler gerçekten de ekran başında birilerini, yani zengin birilerini gördükleri zaman onun muazzam bir başarı olduğunu zannediyorlar. Sanki o insanların harika bir e, şey olduğunu zannediyorlar. Yani e, o müthiş bir hayat biçimi olduğunu söylüyor, zannediyorlar. Mesela Gökhan yazıyor. Ağzınıza sağlık Özlem Hanım. Anne babalar hasta çocuklara aktarıyorlar. Terapi çok pahalı, hayat çok kötü. O kadar farkındayım ki bunun Gökhan. Yani e, aileler bu kendi travmalarını bir sonraki nesle aktarıyor gerçekten de ve e, orada bir çözüm bulamıyor, bir çıkış bulamıyor bu gençler. Bu çok facia bir şey. Biz kadını eve kapattık, kadını eğitimden mahrum bıraktık. Şimdi de eğitimin kendisini de bitirdik. Bugün gördünüz mü? Bugün PISA sonuçları açıklandı. PISA nedir biliyorsunuz? Senede bir kere yapılıyor. O E C D yani Uluslararası Ekonomik Kalkınma İşbirliği Teşkilatı'nın üyesi olan kırk iki ülke var galiba. Bu kırk iki ülkenin Aynı yaşındaki öğrencilere bir test veriliyor. PISA testi budur yani aslında performans, anlama, analiz, performans, sorun çözme, kriz çözme, temel bilimler konusunda, e, bu ülkelere üye, bu, bu teşkilata, O E C D'ye üye olan gelişmiş ülkeler arasındaki aynı yaştaki çocuk ve gençlerin performansları ölçülüyor. Türkiye otuz yedi O E C D ülkesi arasında yirmi dokuzuncu. Matematikte ise otuz ikinci. Türkiye ayrıca fende de PISA iki bin yirmi iki sıralamasında uygulamaya katılan seksen bir ülke arasında otuz dördüncü. Doğru söylüyor Mert. Eksi netle üniversite kazanan var ve okuduğu yerde üniversiteden başka her şeye benziyor bu arada. Zaten işte rektörleri de görüyorsunuz. Selman Öğüt'ün falan rektör olduğu ülkeden bahsediyoruz yani. Bu bugüne kadarki Cumhuriyet tarihimizin en kötü skoru. Dip yani. Eğitimde dibi gördük. Şimdi siz bu çocukları hem bütün yetenek havuzundan, beceri havuzundan mahrum bırakıyorsunuz. Aptal saptal bir ezber eğitim sisteminde, niteliksiz birçok, e, belki de öğretmenin elinde, e, kafası karışık bir ne-, nesil yaratıyorsunuz. Ondan sonra da bu çocuklar kendi yaşıtları gibi yaşasın diye bekliyorsunuz. Çok beklersiniz daha. Bu çocuklar aptal mı? Hayır değil. Ama bu eğitim sistemi bu çocukları aptal etti. Bu düzen bu çocukları aptal etti. Türkiye'den yurt dışına gitmiş olan, aynı genetiğe sahip olan, e, benzer ailelerde doğmuş olan, e, adamlar, kadınlar, bir sürü Türk insanı nasıl oluyor da muazzam başarı hikayelerine sahip olabiliyor? Aziz Sancar Mardin'de doğmuş, Amerika'ya gitmiş, Nobel kazandı. Niye Türkiye'den bir bilim insanı Nobel kazanamıyor? Niye bu ülkeden unicorn bir şirket çıkamıyor? Niye? Gerizekalı bizim çocuklarımız. Ama şu skorlara bakın ya. Ya şuna bakın. Yani eğitimde dipteyiz. Fen bilgisinde, matematikte daha kötü bir şey söyleyeceğim size. Bence en, e, e, en çok üzülmemiz ve endişe etmemiz gereken, velileri de ölçüyor bu PISA testi. Senede bir kere yapılıyor ve her seferinde skorumuz daha da dibi, e, buluyor. Velilere de şöyle yapılıyor. Anne babaların, e, çağın bilişim setinden, çağın yetenek setinden ne kadar, e, nasibini aldığını ölçüyorlar. Biliyor musunuz bütün dünya ülkeleri arasında O E C D'ye üye olan bu kırk iki ülke arasında en kötü yetenek havuzuna ve beceri havuzuna sahip olan anne babalar hangi anne babalar? Evet, bildiniz, maalesef bizim ülkemizdeki ebeveynler ve anne babalar. Şimdi biz o anne babaların mı bu gençlere bir mentorluk, bir dostluk, bir, bir, e, bir rehberlik etmesini bekliyoruz? İmkansız. O yüzden bu çocuklar yapayalnız zaten. Bir neşeyi, bir sevinci bile paylaşamıyorlar anne babalarıyla. Birlikte bir maça gidemiyorlar, birlikte bir, bir basket oynayamıyorlar, birlikte bir yürüyüşe çıkıp iki kelam edemiyorlar, birlikte bir şarkı türkü söyleyemiyorlar. Yani feci. Aile diye kutsadığımız yapı böyle bir şeye dönüştü ne yazık ki Türkiye'de. Herkesin kendi bireysel hapishanesi oldu. Ailenin içinde böyle bir kalabalık varmış gibi herkes yapayalnız aslında. Ve elinde bir fener yok yani. Bundan sonra ne olacağına ilgili böyle bir, bir durum yok yani. Gerçekten, e, ben asıl olarak buna üzülüyorum.